Hey, dur bir dakika. Videoya geçmeden önce videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Çünkü bu videolar için çok uğraşıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yanımda arkadaşım Anıl ZF var. Merhaba de.
Merhaba.
Şimdi bu videonun amacı SMP'yi bitirmek yani. Yavaş yavaş bitireceğiz.
Sadece bitirmek değil, belirli başlı yapılar yapacağız ve eğlenceli bir içerik çıkartacağız sizde.
Evet, hatta yakında Kick'te ya da Twitch'te yayın açmayı düşünüyorum. O hesaba falan gelmeyi İnşallah düşünüyorsunuzdur. Takip etmeyi düşünüyorsunuzdur. Konuşamadım. Neyse, videoya geçmeden önce
Yüksek ihtimalle Kick'te açacağız çünkü ben de Kick'te açacağım.
bir 10 like alırsam sevinirim. Önceki videom hayal kırıklığına uğrattı beni.
Bu arada bu benim ilk videom. Benim kanalımı alta bir yere koyar.
Evet, etiketleyeceğim zaten.
İzleyen, izleyen kişiler varsa benim kanalda uğrasın.
Videoya geçmeden önce kısaca bir sponsorumuzu tanıtmak istiyorum. Nirland MC. Açıklamamda da zaten tuttum. Birazdan büyük bir ihtimalle şuralarda bir yerde olacak onun fotoğrafı. Kendim bir gönderi oluşturdum. O gönderiyi de gördüyseniz zaten bilirsiniz. nirland.com.tr. Bu sunucuda o shorts videom vardı en son gönderdim. Neyse anladınız siz. Neyse oyuna geçelim.
Buralar bende sansürlü olacak yüksek ihtimalle ama sponsorluk yapıyor işte.
Sen kesersin buraları ya. Kesersin sen buraları.
Sansürlerim ya sansürlerim. Haber beni de böyle bir şey yaparsalar yani.
Evet.
Hayalim YouTuber olmak bu arada. İlk videom olduğu için bu şekilde bir konuşma yapacağım.
<laughs>
Ben daha şu anda 14 yaşlarında bir çocuğum. Bu şekilde YouTube videoları çekerek ünlü olmaya çalışıyorum. Yanımda da arkadaşlarım var tabii. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum.
O zaman videoya devam edelim.
Arkadaşlar biz başka sponsorlar da arıyoruz. Ben kendi kanalıma özellikle reklam ve işbirliği için hesabımda bir Gmail verdim. O Gmail'den ulaşırsınız bana, sevinirim. Orada belki hani sunucu reklamları falan yaparız. VIP karşılığı, belki para karşılığı, hiç bilmiyorum. Para karşılığı yapacağımı zannetmiyorum.
Bana da mesela büyük kanallar diyelim ya da büyük bir Minecraft sunucusu varsa yorumlar kısmına yazabilir. Ben onunla iletişime geçerim. O şekilde hem onlar kanalında benim reklamımı yapmış olur. Sadece reklam parasına full tüm videolarımda bahsederim. Hatta o kanalda da oynarım. Ya o MC'de oynarız.
Arkadaşlar bu reklam parası nereye gidecek olarak sorarsanız bana, benim için ben eğer reklam yaparsam, parayı alırsam kendime ek bir ekipman alacağım. Bilgisayar ekipmanları. Siz ve sizin sayenize olacak.
O ağla biter. Bana sponsor olursa çekişle dağıtacağım.
Yakında muhtemelen süper teşekkür açacağım arkadaşlar.
Yapamıyorum galiba öyle bir şey. Ama ben sponsorluğu parayla yapmıyorum. Bana para değil, izleyici kazandıracağınız.
Hani ben küçük sunucular için falan ayrı şey yapacağım.
Öyle.
Adı neydi? Küçük sunucular için hani ya indirim yaparım ya da ben de bedava yaparım. Orasını bilmiyorum. Daha sonra hele bir reklam yapacak birisini bulayım. Duruma göre ayarlayacağız.
Harbi ya, daha bunlar için çok geç. Benim daha ilk videom. Ben azıcık kanalımı nasıl şekillendireceğim hakkında konuşacağım. İstiyorsan senin için susturayım kendimi de.
Fark etmez. Ben kısarım, kapatırım sesi.
Ne olayım, ilk abonelerinden olayım falan diyebilirsin. Öyle yüksek ihtimalle yayınlarım olacak. Yayınlar sohbet. Arkada Minecraft oynarken chat'tekilerle sohbet ederim. Ya da böyle büyük insanlardan, büyük insan dedim, güzel abonesi olan insanlardan falan. Ya güzel kanallardan yardım alabilirim. Chat'te benim yaptığım bir sürü yanlış var biliyorum YouTube chat'inde. Bunlardan bahsedebilirsiniz. Ben de kendimi düzeltmeye çalışırım. O yüzden küfürsüz bir şekilde, düzgün bir şekilde YouTube chat'inde şeylerinizi yapabilirsiniz, eleştirilerinizi. Çok da kırıcı olmayın ama yapın güzel eleştiriler.
Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlarım benim YouTube kanalıma bot bastığımı düşünüyor. Açıkçası ben de anlamadım nasıl bu kadar fazla aboneyi anında kazandım. Ayrıca hani 1000 abone için de çok teşekkür ederim.
Bot bastım demiyor da.
Yok lan, vallahi basmadım.
<laughs> Sana şey dedim mi?
Hem zaten basmayı bilmiyorum ki ben.
O kanalda yüksek ihtimalle izleyicilerden bir kişi bot bastı ya.
Bot bastıysa çok kötü olacak onun sonu.
Ya kanal büyümesine engel olabilir.
Aslında engel olmadı şey. Tam tersine hani izlenmeler biraz daha arttı. 450 izlenme var.
Hayır ya, şöyle ben bayağı bir araştırma yaptım. Bot basan insanların videosu, adamın 500 abonesi var, 10 izleniyor. Yani bu garip, tam tersi olması lazım. Abonesi az, izlenmesi çok olması lazım.
Bazıları bilerek bazen zorlayarak şey yapıyor.
Dur bir dakika.
Öleceğim galiba ben. Öldüm.
Şu zombileri öldüreyim de Minecraft
Öldüm. Aa, ben Keep Inventory açmamışım.
nasıl oldu? Keep Inventory açma.
Niye?
Gerçekçi olsun, güzel olsun. Ya bir de bayağı hileli gibi oluyor.
İyi tamam.
Keep Inventory. Oğlum ne oluyor? Bu kadar zombi niye benim peşimde ya?
Çünkü normal modda. Dedik ya normal mod seçecek diye.
Evet normal modda da. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Arkadaşlar bu arada benim sponsor aramamın ikinci nedeni yakında açacağımız olan Minecraft sunucumuz.
7, 8, 9.
Sizlere beklerim. Minecraft sunucusu için hani yeterli para bulamadım, biriktiremedim. Belki hani düzeltebilirsem bağışlardan falan öyle yerlerden falan toplayabilirim onun parasını.
Benim de sponsor olma sebebim güzel bir mikrofon. Şu anda sesim eminim çok kötü geliyordur. Ya gerçi gerçek hayatta da sesim çok iyi değil ama olsun.
Valla senin mikrofon iyi. Benim Minecraft Launcher nasıl indirilir? Onun videosunun şeyi adı neydi? Onun videosunun mikrofonu, kulaklığı bir tane hoparlörü çıktı onun içinden. Ve çok ses çıkarmıyor. Salladıkça takı tuku sesler çıkarıyor.
Valla yani ekipman sorunlarını çözersem ben güzel bir yayın açmayı düşünüyorum ya. Böyle şey yaparım. Zaten şu tatilde çok şeyim yok ama tatilden sonra da açmaya devam ederim bu şekilde. Tatilden sonra bu kanalı çok profesyonel yapmayı planlıyorum bu arada.
Ve de bizim LGS senemiz bu sene.
Evet.
Video atamamamızın asıl nedenlerinden.
Yo, ben atacağım. Ben OBP ile girmeyi planlıyorum.
Yani ben atamayacağım çünkü LGS çok sıkı hazırlanmam gerekiyor benim. Öbür türlü kötü lise kazandım mı kötü olur ya.
Ee, Ben beşinci sınıfta şeydi, kendi içimden bir şey diyordum. Güzel bir puan yapayım da tüm senelerimde falan. LGS'ye hiç uğraşmam. Kendime bir kanal açarım. Hem kanaldan kendi ufak harçlığımı alırım. Hem de zaten dediğim gibi hayalimde. Hayalimi gerçekleştirmiş olurum bir nebze. O yüzden destek olun ya.
<laughs>
Nasıl sonunu bağlayacağım anlayamadım. Yani YouTube kanalı açabilmek için ben 3 sene oldu. 3 sene boyunca şey puanlarımı yüksek tuttum.
Vallahi ben de tutmaya çalıştım.
Oğlum ben elmas katmanına iniyorum. Güzel bir mağara buldum ha.
Ha.
Hop gel buraya iskelet. <laughs> Gel.
Oğlum iskeletler bırakmıyor beni. Haritadan bak.
Sanki beni çok bırakıyorlar ya.
Ha. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuzda da buluşalım. Discord sunucumuzun linkini paylaşırım sizle. YouTube videosunun açıklamasında. Ya da yorumlarda paylaşırım en kötü.
Onun sunucusu tabii. Ama ben de bir onun Discord sunucusunu alta koyarım. Gidip katılabilirsiniz.
İşaretler ekle.
Oho.
Kanka evlilik bir mekan buldum.
Şey diyeceğim. Bir chat'e baksana.
Ha?
Chat'e baksana. Chat'e bak chat'e.
Oo. Kanka ben ev diye bir yer işaretledim, bilgin olsun. Ev yapmaya başlayacağım. Sen TPA atarsın bana.
Bende harita yok ki.
Doğru. Sen TPA atarsın bana.
TPA var mı?
Var var.
TPA yok.
Var var. Evet arkadaşlar geldik. Ayarları tam yapamadım. Büyük bir ihtimalle tam yaptım dersem de sunucuyu yeniden başlatmam gerekecekti. Yapmadım. Bir dakika ben bir
Neyse pek gerek yok zaten.
öldüğüm konumları kaldırayım.
Onu sonra yapacağız.
Böyle. Arkadaşlar script paylaşımına belki ben tekrar kodlamam gerekebilir. Çünkü ben bilgisayarı formatlamam gerekti. Bir iki teknik problemden.
Vardın yeri buldum.
Ha?
Şu Vardın'ın yeri var ya ondan buldum.
Ha iyi.
Ama çağıran şeyden yok. Güzel güzel.
Demir buldun mu?
Ne buldum mu?
Demir.
20 tane demir var, 7 tane elmasım var.
İyi. Çekeyim mi seni yanına sonra?
Şu madeni bir sömüreyim de öyle çek ya.
Tamam.
Yüksek ihtimalle buraları hızlandırılmış.
Kalbim var.
Tamam. Sen direkt şunu ye, canın artsın.
Eyvallah.
Bu pişenler benim olsun. Sen de kendine yeni bir tane fırın yap buraya. Hatta ben yaptım sana fırın.
Eyvallah.
Gel şuraya kömürün var mı?
Ha?
Kömürün var mı?
Dur ya, kömür yaparım ben.
Şunun içine koy.
Bekle. Ha.
Editör arıyorsan reklam karşılığı editörlük yaparım ben.
Yok yok, editörle gerek yok.
Ben beleş editör kaçıracağım. Ya yardım et abi. Abi yardım et abi. Abi abi bana vurdu ya.
Kanka demir erisene biraz.
Bana vuruyor.
Oğlum çapayla dalıyorum adama.
Ya.
Hayır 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 hayır. Ben öleceğim, ben öleceğim.
Ölme. Koordinat al öyle öl bari. Ne?
Yok kanka, haritada kayıtlı da şu an kovalıyor beni. <laughs> Senin eşyalar kaybolmasın diye alıyorum envantere.
Tamam. Demir kasma gelişmeyi yeni yaptı çocuk.
Yarım kalp, hayır, eyvah eyvah, yarım kalp, hayır. Hayır. Aa, öldüm ben de. Dur. Arkadaşlar geldik.
Sana var.
Bir iki şey oyun kuralını değiştirmem gerekti. O yüzden maalesef öyle yaptık. Neyse.
Keep inventory falan şey yaptık.
Evet.
En son bir tane Enderman kardeşi ölmüştük.
Kanka 3 tane demir alıyorum, hakkını helal et.
Al al sıkıntı yok. 6 tane al, bir tane de balta yap.
Yok yok, şimdilik gerek yok ona.
Böyle
Sana çapamı attım yanlışlıkla, verebilir misin? Hatta dur. Farm yapacaktım doğru ben.
atmamışsın.
İyi tamam, yaparız. Taş var mı?
Taş, derin kaynak taşı var 6 tane.
Bir lan vurma. Sınırsız su kaynağı yapak şuraya.
Tamam vurma.
Pardon, elim kaydı. <laughs>
Tüh be, sınırsız su kaynağı olmadan önce kovayla çalacaktım suyu.
3 demiri şimdi çalıyorum.
Kova için olan demirleri benden almadın mı sen? Şöyle kalkanımız tamamlandı.
Çubuk ver bana, çubuk çubuk.
Burada uçarım kafana.
Bak.
Şunları al.
Eyvallah. Lan sana geldi.
Al. Al bir tane düşün.
Eyvallah.
Yok al abi. Benim kaydımı da sana atarım, videoya eklersin.
Tamam.
Şöyle şu demirler erisin az. Kömürlerinden çaldım, haberin olsun.
Aa, çapan buradaymış. Oh. İçim rahat etti.
Acaba ben de dedim demir çapa falan ya.
Enayi misin oğlum? 1, 2, 3, 4.
Ben kaydatacağım, buraları koyar.
Çok simetrik ya. <laughs> Anıl çok simetrik oldu ya. Fazla mı simetrik oldu?
Ben şu anda sana çekim yapıyorum.
Simetri hastaları için sansür. Oha sen de kırdın çapayı. Lan.
Hop F1 açıkken PvP atmak çok zor. Kazmayla vurmuşum ya.
Ne diyorsun oğlum? Ayıp ayıp.
Eşek.
Aa, at. Seni yanıma çektim.
Beni kendine TP'ler misin? <clears throat> TPA komutunu şöyle etki yapalım.
TPA çalışmıyor.
Ha, çalışmıyor. Tamam. Yürüyeyim o zaman. Şu anda yürüdüm var.
Video kaç dakika olmuş? İyi iyi. 19 dakika düzenleriz. 15 dakika.
Ben seni çekeceğim azıcık F1'de. Sen buradan koyarsın. Farklı bir açı olarak.
Tamam.
Şu anda tohum çıkartıyorum falan. Evet. Bir dakika ben hemen geliyorum arkadaşlar.
Oğlum ne yaptım lan ben? Arkadaşıma hava atacağım. Anıl sen yokken yiyeyim bari şunu da. Oh. Oh. Şimdi kudur. Ha, tamam. Yok. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Bir dakika lan, orada parlayan mürekkep kesesim var. Ver bakayım onu. Şöyle bak. Tamam. Bunu envanterime saklayacağım. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.